Oğlum bu ne lan, sonoyuncuda oyuncu yok diye Craftrise'e girdim. Craftrise'de oyuncu yok. Bedwars oynayacağız, oyuncu yok ya. Bu saatlerde giriyorum diyeyim. Saat sabah kaç lan bu arada? Saat sabah altı elli bu arada. Sonoyuncuda yirmi beş yirmi dokuz kişi oynuyordu bu saatte. Dedim Craftrise'e gireyim bari. Belki orada daha çok kişi oynuyordur. Craftrise'ın çünkü Bedwars'ı ve Skywars'ı benim çok hoşuma gidiyor. Ya Craftrise'ın niyeyse böyle dokuları, görüntüleri benim daha çok hoşuma gidiyor ya. Daha güzel görünüyor bence Craftrise'de etraftaki bloklar. Ha tek başımıza başlıyoruz. Tek başlıyoruz. Eyvah eyvah. Yo, birisini attı bizim takıma. Bu kim? Ne yaptı oğlum bu çocuk? Niye aşağı atladı lan durduk yere? Oğlum niye aşağı atladın lan durduk yere? Çocuk kendini aşağı attı, gördünüz mü? Ben hızlı köprü yapamıyorum burada. Benden hızlı köprü yapmamı falan beklemeyin. Ben o kadar iyi bir Bedwars oyuncusu değilim. Ben eğlenmeye giriyorum. Eğlenip çıkıyorum yani. Oğlum sabah altı, sabah altı ellide Bedwars oynamayın arkadaşlar. Sabah altıda Bedwars oyna, oynarsanız başınız, oğlum zaten başınıza bir şey gelemez. Oynayamıyorsunuz ki zaten sabah altıda Bedwars. Şuraya bak. Oyuncu yok ki. Oğlum bu ne? Adamın haberi yok saldırıdan. Ne oldu? O neymiş lan öyle? Oğlum çocuğun haberi yok lan. Oğlum yatağını kırdık lan. Ey şş. Şş, alo, hey. Bu ne oğlum böyle? Craftrise oyuncuları daha kötü abi. Son oyuncudakiler en azından biraz pro falan diyordunuz. İnanmıyordum. Hakikaten bu neymiş böyle ya? Alev top alev topu atar şimdi. Böyle hafife de almayalım yani. Kötü. Ananı. Bunu avradını. Oğlum alev topunu da boşluğa attım ya. Bittin oğlum sen, geçmiş olsun, haberin olsun ya. Senin kurtuluşun yok yani. Senin ecelin olacağım oğlum. Senin ecelin olacağım. Bittin sen. Atla atla aşağı atla korkmuyorsan. Gel gel. Gel aklını alayım sen. Ben sonoyuncu oyuncusuyum oğlum ben. Sen sonoyuncu oyuncularından korkmuyorsun demek ha. Sen kime? Onu onu çocuk bana hep attı lan. Lan çocuk içimden geçti lan. Neyse hızlı oyun ya. Geçsen yap, ben yapamıyorum ya. Ben hızlı yapamıyorum. Bak şimdi bak bak adam biliyor. Bak şimdi yapacak. Oo. Şşş. Lan buradan. Adamı böyle böyle kandırırız adamı. Adamı böyle kandırırız. Tamam ya, çok fazla hafife almayalım yani. Craftrise'da iyi oyuncular varmış. Özellikle bu saatlerde. Çok da hafife almamak lazım. Çok da şımarmamak. Çok da hafife almamak lazım. Bizim adamı da aşağı attılar. Saldırıya geliyorlar muhtemelen. Sen ne yaptın şimdi? Niye yükseliyorsun oğlum anlamsız anlamsız ya? O nasıl bir hareket? Öyle bir şey mi var ya? Allah aşkına o nedir ya? Öyle kafama göre atlayayım, vurayım, öldüreyim. Öyle bir şey mi var ya? Bedwars oyunu. Bunu birazcık ciddiyet lütfen.
Tek tek gelin. Düşmeyeceğim oğlum. Atamayacaksınız oğlum beni. Aa öldüm. Tamam iki ve bir de almamak. Tamam hafife almamak lazım. Rakibi yine hafife aldım. Bak az önce kendime demiştim rakibi hafife almadı, yine hafife aldım. Benim takım arkadaşım nerede? Ben takım arkadaşımla birlikte saldırmak istiyorum. Sen de mi? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum biz kazanacaktık. Bak vallahi dış dış güçler engel oldu abi galibiyetimize. Biz kazanacaktık abi. Biz kazanacaktık abi. Dış, dış güçler engel oldu şu an bizim başarımız. Biz kazanacaktık. Ne oluyor oğlum ya? Burada da mı atıyor sabah yedide? Saat tam yedi lan. Oğlum burada da atıyormuş lan sabah yedide. Vallahi billahi biz kazanacaktık. En iyi takım bizdik ya. Şu adamı kesiyordum ya. Gondorlularla beraber. Mesut Özil mi? Dur Mesut Özil'in takımına gireyim lan bari. Aha Ecem Su mu? Abi Ecem Su ile birlikte oynuyorum. Ecem Su elli dört ne? Sakar Yalı mısın? Ben de Serdivan'da oturuyorum. Sen yap bakayım. Yap yap sen yap. İyi yapıyor mu bakalım? Öyle ben de yaparım. Öyle zıplayarak ben de yaparım. Aslan onu, onu ben de yapabilirim. O kolay, o kolay. Çocuk nerede? Düştü mü o da? Tamam düştü. Kırdım oğlum. Ne vurdum? Kaç lan kaç. Ananı kendimi kilitledim. Böyle bir şey yok ya. Kendimi kilitledim ya. Arkama koyacağım önüme koydum. Böyle bir hata olabilir mi ya? Arkama koyacağım önüme koydum ya. Ecem Su düşman geliyor. Oha. Tokatladılar lan kızı. Dur dur. Bunu görmediniz. Bunu bunu görmediniz. Bunu zaten koymadım video. Böyle bir şey yaşanmadı. Tek atarız adama. Öyle sağ sol yaparak beni alabileceğini düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Aldın. Bak base'imizde bir yerde sak. Aa kıramadı. Kıramadı lan. Ecem kapla, Ecem kapla. Gidelim. Gidelim buralardan gidelim. Komik olmayacak çünkü. Yani kız diye böyle yaz... Onun harekete bak. Kız diye yazayım mazayım belki de komik olur diye düşündüm de vazgeçtim. Aha öldü. Lan vuramıyorum. Oğlum havaya attı. Gitti bu, gitti bu, gitti bu. Diğeri nerede? Bu kim? Bu bizden biri. Ecem Su var ya durmuyor atakta ya. Bu nasıl bir enerji ya? Sabah saat yedi ya. Ardı ardına saldırıyor ya. Sanki var ya. Nereye gitti lan? Çok hızlı gidiyor lan. Münafık kovalıyor sanki. Oğlum yavaş lan. Neredesin? Ha geldim. Arkandayım Ecem Su. Ecem Su'yla takılmacalar. Ecem Su sen neden böyle hatalar yapıyorsun Ecem Su? Böyle hatalar yapmamalısın ama çok övdüğümde mi oluyor? Ben övdüm. Bu ne şimdi? Bu neydi? Ben övdüğüm zaman mı yapıyorsun bu hataları anlamadım ki. Ecem Su yine öldü. Ecem Su sen düz yolda oynayamıyorsun ama V S'lerde oynuyorsun. Ben seni anlamadım. iki ve bir mi alacağım ben şimdi bu çocukları? Orada Mesut Özil orada bana bakıyor. Oradan Mesut Özil bakıyor bana. Ne alaka ya? Bak alev topunu görüyor musun? Adama geri atarım ha ona göre.
Ne oluyor oğlum? Ben de ileri attım kendimi. Nasıl oldu ya? Sonuncuda böyle olmuyordu arkadaşlar. Server farkı yani. Sonuncuda böyle olmuyordu. Ecem Su nerede acaba? Biz ne rengiz? Biz neyiz? Biz griyiz. Tamam biz biz yeşillerinki kırıldı. Tamam biz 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 de orada kim kimle kapışıyor ben anlamadım. Ha Ecem Su geldi sonunda ya. Takım arkadaşım geldi sonunda. Obsidyen kaplıyorlar. Hayır. Kapladılar. Bittik bize. Obsidyen hiç sevm en sevmediğim şey ya Bedwars'ta. Ya şimdi kim kıracak onu obsidiyeni ya? Geliyor lan, geliyor lan. Yedim oğlum seni. Bir tanesini aldım galiba. O kargaşa esnasında bir şeyler yaşandı ama nasıl neler yaşandı anlamış değilim. Hah bunu da yedim. Hadi bakayım. Ecem Su gel gel halledeceğim gel sen gel. Sen gel ben hall- Ecem Su neredesin Ecem Su gel artık ya. Alev topum falan gitti. Şu Mesut Ozil kılıklıyı kesip kesip duruyorum ama alt eniştim bitecek. Ecem Su gel artık. iki v bir dalmamız lazım. iki v iki daha doğrusu. Gelmesen de oğlum alırım ben seni. Az önce aldım işte. Daha ne zorluyorsun? Daha neyi zorluyorsun? Ha iki v bir de alacaklar Ecem Su hadi artık. Birini daha attım Ecem Su. Arkadan markadan mı saldırıyorsun? Sağdan mı gidiyorsun? Sağ kanattan mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum ama vakti geldi artık. Yedim. Base'ine gitmeyecek miyim? Gideceğim. Seni kırmayacak mıyım? Deneyeceğim. Tuzağa yakalandık. Ne kadar sürüyor lan kırmam? Kırdım. Kırdım vallahi kırdım. Kırdım lan başardım lan. Lan başardım. Gel lan buraya. Tuzak tetiklendi bizim beşte gidiyorum. Ecem Su dayan geliyorum. Aa, ama böyle olmaz ki. Ecem Su ölme iki v bir aldık. Aa görünmezlik içmiş lan o da. Oğlum onda da bendeki düşünceden varmış. Bas görünmezliği iki v bir görünmezler takımı olarak saldırıyoruz. on bir saniyede var. Bir tane daha içeceğim. Kavga çıktı. Kavga çıktı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Helal be Ecem Su be. Yaptık be. Nasıl ekleniyor? Bir elimiz daha var o zaman ya. Bir elimiz daha var yani bence. Ecem Su kırmızılar geliyor Ecem Su. Ecem Su adam gelemiyorlar. Tamam düştüler. Oğlum biz yatağı kaplayak lan. O kadar da değil lan. Bari yün koyalım. Saklan. Saklanma taktiği. Ecem Su. Ecem Su yardım lazım. Sıkıntıdayım.
Ecem Su neredesin Ecem Su? Ecem Su böyle olmaz Ecem Su ya. Bizi böyle perişan ederler Ecem Su. Çocuğu tokat manyağı yaptım lan, dokunamadı bana hiç. Evet şimdi daha zor bir challenge'ın içerisindeyiz. Yani yatağımız kırıldı. Kırmızılar geliyor. Gelmeye devam ediyor. Atak yapıyorlar sürekli. Ecem Su dayan. Ecem Su. Hayır. Ecem Su'yu öldürdüler ve elediler. İnanamıyorum. Bunun intikamını almam lazım. Büyük bir saldırı planlayıp onları yok etmem lazım. Neredesiniz lan? Kapladınız mı lan siz yatağınızı? Bu ne yapıyor oğlum? Böyle atlamalar atlamalar hayırdır? Oğlum iki ve bir de alamazsınız. Aldılar.